Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtelim ve haydi gelin başlayalım. Dostlar, korku ve açgözlük endeksinin 21 olduğu günlerdeyiz. Altcoin, Bitcoin sezonuna baktığımızda karşımıza 15, yani neredeyse %80-90 oranında Bitcoin'e odaklanmış bir piyasa çıkıyor. Toplam piyasa hacmi 2.63 trilyon. Her gün ortalama 10 milyar dolarlık bir düşüş var gibi gözüküyor. Hafif hafif nereye kadar, sonsuza kadar mı bunu bilmiyoruz. Fakat eninde sonunda kripto piyasası her piyasanın nefes alıp verdiği gibi bir yerden sonra artık nefes almaya başlayacaktır. Çünkü baktığımızda dostlar son 7 günlük fiyat değişimlerine bütün coinlerin neredeyse %5 ile %25 arası düştüğünü görüyoruz. Yeşil bir coin görebiliyor musunuz? Ben baktığımda neredeyse hiç göremiyorum. Sadece şurada bir Celestia'yı görüyoruz. Haricinde çok az var. Böyle durumlarda dostlar genellikle yatırımcıların yaptığı şey zarar etme pahasına kaçmaktır. Fakat bazıları da gelir, daha büyük fırsatlar olduğunu düşünür. Herkesin kaçtığı piyasada tam olarak alım fırsatı der ve birçok kişiye nazaran daha güzel alımlar yapar. Burada size teknik destek gibi kavramlardan konuşarak kafa karıştırmaya çalışmayacağım. Fakat basit olarak şöyle bir şey diyebiliriz ki arkadaşlar. Örnek olarak Ethereum'da konuştuğumuzda şu 1850 seviyesi arkadaşlar yaklaşık olarak 2021 yılından beri genel olarak hep üstünde kalınmış. Evet, istisnai bir dönemimiz var. Kayda değer bir süre gibi gözükebilir fakat çok ciddi zarar da yok gibi gözüküyor genel olarak. Yani zararın minimize olduğu, karın ise genel olarak olası olduğu bir süreç. Yani Ethereum'un şu anki fiyatı esasında gerçekten çok güzel bir alım fırsatı olabilir. Tabi bilmiyoruz. Göreceğiz. Bu videomuzda sizinle dostlar bazı ön satış projeleri hakkında konuşmak istiyorum. İlki Mind of Pepe olacak. Mind of Pepe kendini bir yapay zeka ajanı olarak tanıtıyor. 307'lik staking ödülleriyle öne çıkmaya çalışan bu projenin yapay zeka ajanı derken kendine neyi kastettiğini cevaplayalım. Şimdi dostlar Twitter'da bilirsiniz ki postlar paylaşırsınız. Kimisi iyi etkileşim elde eder, kimisi etkileşim elde etmez. Mind of Pepe'nin yapay zeka ajanı esasında bir yapay zekanın otomatize edilmiş hali. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Paylaşımlar yapacak Twitter'da ve hangisi daha çok etkileşim alacak olursa kendisini o yönde ilerletmeye çalışacak. Bunu nasıl yapacağının cevabı aslında basit. Bu şekilde bir sistematiği var demiyorum fakat şöyle bir şey yapılabilir. Bakarsınız ki ortalama olarak bilmem ne tonu kullandığınızda daha çok etkileşim alıyorsunuzdur. Bu ton kimi zaman samimidir, kimi zaman resmidir, değişkenlik gösterebilir. Başka sosyal medya isimleriyle bağlantı kurmaya çalışıp etkileşim oluşturmaya çalışacak bir coin'den bahsediyoruz. Yani içerik üreticileri için esasında biraz sıkıntılı bir mesele bu. Çünkü bir insanın yerini alacak bir proje olabilir bu. Kart ile almak mümkün, kripto ile almak mümkün. Tokenomiğine baktığımızda dostlar bu coin'in 25'inin ön satışa, 20'sinin pazarlamaya, 15'inin ödüllere, 30'unun geliştirmeye, 10'unun da borsalara ayrıldığını görüyoruz. 7.3 milyon dolar para toplayan bu proje bir gün 5 saat içerisinde fiyat artışına gidecek. Telegram'da ise 4000 abonesi olduğunu görüyoruz. Yani büyük bir topluluk oluşturma yolunda ilerleyen bir coin karşımızda. Bunu dedikten sonra dostlar sizinle BTCBull hakkında konuşmak istiyorum.
BTC Bull Token'ın temel olayı esasında kendini bir Bitcoin meme coin olarak tanıtması. Şurada resmi yazıyor ama burada kelime oyunu var. Daha önceden de bahsetmiştim. Bu yüzden çok uzatmayacağım. Fakat bir Bitcoin meme coin'i çok da görmedik açıkçası piyasada. Yani bu noktada farklılaşan bir coin karşımıza çıkıyor. Tabi Bitcoin gibi ağır abi bir coin'in meme coin olduğu için o kadar da komik bir şey karşımızda yok. 2 gün 14 saat içerisinde fiyatını yükseltecek bu proje 3,5 milyon dolar para topladı. Fakat bu meme coin'in dostlar güzel bir öne çıktığı özelliği var ki o da airdrop ve token yakma kısımları. Baktığımızda her 25 bin dolarlık fiyat artışında ya token yakımı olacak ya da airdrop olacak. Burada görüyorsunuz 100 binde ön satış, 125 token yakma, 150 airdrop, 175 token yakma, 200 airdrop. Bu şekilde ilerliyorlar. Tokenomiğine baktığımızda ise dostlar bu airdrop ve token yakmaya totalde %25'in ayrıldığını görüyoruz. Ve 21 milyarlık bir arz karşımıza çıkıyor. Yani kayda değer düzeyde tokenomiğin ciddi bir kısmı buna ayrılmış durumda. Bu coin'in güvenilirliğini merak ediyorsanız da dostlar Solid Proof testine bakabilirsiniz. Tabi 22 sayfa sonuç çıktığı için bunu detaylıca okumayacağım. CoinSalt test sonucuna baktığımızda ise karşımıza çıkan sonuç dostlar bir adet düşük risk şeklinde gözüküyor. Crypto News, News BTC, Coinpedia, Cryptopolitan birçok yerde çıktığını bu projenin görebilirsiniz dostlar. Ve Telegram'da da 1800 abonesi var. Ve son olarak bahsedeceğim projede arkadaşlar MEMEX yani Meme Index olacak. Bu ön satışın bitmesi için 17 gün 17 saat kaldı. Artık son noktadayız. 4 milyon doların üzerinde para daha yeni toplandı. Bir Memex'in fiyatı 0.016 dolar seviyesinde. Ethereum USDT kart istediğiniz opsiyonu alabilmeniz mümkün. Bu coin nedir sorusunun cevabı şu şekilde arkadaşlar. Kendini dünyanın ilk merkeziyetsiz meme coin endeksi olarak tanıtmaya çalışıyor ve 570'lik staking ödüllerine sahip. Peki neyin nesidir bu endeks derseniz arkadaşlar Meme Titan, Meme Moonshot, Meme Midcap, Meme Frenzy Index gibi şeyler karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz üzere buradaki 8 tane meme coin'in ortalaması neyse size öyle bir getiri sağlanıyor. Kimilerinde şöyle şeylere şahit olmuşsunuzdur. Atıyorum Doge, Shib, Pepe, WIF bunların hepsini almışsınızdır. Hepsi az yükselmiştir ama atıyorum Floki çok yükselmiştir ve onun karını kaçırmışsınızdır. Orantısal olarak böylelikle bir coin'in yükselişinden veya düşüşünden ortalama değer elde ederek kendinize daha güvenilir sayılabilecek bir metot oluşturabilirsiniz. Çünkü meme piyasasına olan rağbet bazı coinlerde yeri geldiğinde değişkenlik gösterebiliyor. Bir coin'in ciddi artışından faydalanabilirsiniz böylelikle. Meme Titan, Meme Moonshot derken burada temel olayımız ise şu şekilde arkadaşlar. Meme Frenzy'de çok daha az bilinen, yani daha yüksek dalgalanma ihtimaline sahip, daha iyi kazanç sağlayabilecek, daha büyük kaybettirebilecek coinler. Meme Titan'da ise diğer meme coinlerine nazaran daha stabil yapıda coinler çıkıyor. Tokenomiğine baktığımızda 15'e ön satış, 25 staking, 20'si pazarlama, 20'si topluluk ödülleri ve teşvikleri, 20'si hazine ve yönetişim şeklinde dostlar. Eğer bu coinleri daha detaylı araştırmak isterseniz açıklamalar kısmına güvenli adres ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Coinleri araştırmayı düşünecek olursanız ve daha sonrasında da almaya karar verecek olursanız bu videoda ele aldığımız kripto paralara dair araştırma yapmanız gerektiğini unutmayın.
Bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu yüzden genel kripto piyasasında dikkatli olmak herkesin sorumluluğunda olan bir mesele. Son olarak da şunu unutmayın. Eğer bu coinlere yatırım yapmayı düşünecek olursanız göz ardı edebileceğinizden fazlasını tercih etmeniz üzülmenize sebep olabilir. Ön satış projelerinin 24 saat içerisinde 10x değer kazandığını gördük. Fakat %80 değer kaybettiğini de gördük. Yani bu kadar dalgalı bir piyasa içerisinde dikkatli olmak çok önemlidir dostlar. Şu an avantajlı olabilecek şey şu. Zaten piyasa düşüşte ve bu coin'in ön satış bittikten sonra yükseliş başlarsa gerçekten güzel değerlemeler elde edebilir. Ne olacağını zaman gösterecek. Bunu unutmamakta da fayda var. Bunu diyerek videomuzu kapatıyoruz. Lütfen yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Sağlıcakla, sevgiyle kalın.